Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl e, Blox Fruit'te şu gördüğünüz N P C Trevor'la nasıl e, konuşulur onu göstereceğim. Normalde bu ben bana e, seni öldürmeden önce git diyordu ama ben her Rengoku aldıktan sonra e, kabul etti. E, herhalde Rengoku falan almamız gerekiyor. Tam olarak bilmiyorum. Ama şimdi bu arkadaşımızla konuşunca konuşuyoruz. Where is it? You can... Normalde burada e, başka bir şey diyordu da ben e, daha demin konuştum da o yüzden. Şimdi e, Quick üzeri yani bir milyon e, para üzerinde, yani Quick'ten sonraki bütün meyveleri verebilirsiniz. İstemediğiniz herhangi bir meyve. Quick, bu da Love, Spider, Sound, Phoenix, Portal, Rumble, Pain, Blizzard, Gravity, Mammoth, T-Rex, Dog, Shadow, artık hangisini istiyorsanız verebilirsiniz. Ama e, diğerleri güzel olduğunda ben Quick vereceğim. Quick zaten birinci dünyada da ilk çıkardığım meyvelerden. Şimdi Quick vereceğim adama. Elimden indirsem, indirmeyeceğim. Anlıyorum, daha yakından bakmalıyım. Ver. Bir bu bir bu harika bir meyve. Şimdi Swan ile konuşabilirsin. bir milyon para üstünde ya da bir milyon e, bir milyon e, para üstündeki meyveleri verebiliyorsunuz. Onun altındakileri veremiyorsunuz. Şimdi ben buradan girince bu abimiz gerçi gelmişti. Bakalım şu Swan abimiz. Ha, bin levelmiş ya. Ben de bir şey sandım. Galiba bu e, bin beş yüz level kabul ediyor. Zaten birinci dünyada bununla savaşmamış mıydık ya? Birinci dünyada vardı bu. Adam ki adamın titremesi var ve beni öldürdü. Eşek. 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 Ama o da öldü. Hop hemen. Adam gelmeden herhalde o öldü. Ölmüş. Hop. Evet. Elimizle vuralım.
Neden ya bu? Adam uçurmuş. Peki düştü mü? Ve bir tane gözün düşmesi gerekiyordu. Göz düştü mü? Düşmemiş. Neyse en azından yeni title açtık. Neyse hemen şuradan bir ee, işte bu adamı öldürünce içinden aynı pembe ceket gibi e, düş düşme ihtimali olan bir şey işte aksesuar düşüyor. Kırmızı bir tane gözlük, çok kişi de görmüşsünüzdür. O düşüyor arkadaşlar. Neyse kanalımı be beğenip videoyu e, like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Yoksa Rengoku'ma size saldırabilirim. Bay bay. Arkadaşlar e, arkadaşlar daha demin şu abiden meyve açayım dedim, bu çıktı. Bu, gerçekten şaka yapmıyorum. Gerçekten. Daha demin ben bu kuyu vermemiş miydim adama? Ku, bu quick gitmiyor benim başımdan. Ama neyse store'a koy.